Evet. Merhaba. Bugün benim doğum günüm. İlk defa 20 seneden beri bir doğum günümü yalnız kutluyorum. O yüzden biraz buruk hissediyordum. Ama şu an karşınızda gördüğünüz orkide de eşim ve ya uzak gitmedi de yani evde olmaması bile insana bir burukluk hissettiriyor. Ben de unuttu diye düşündüm bir an için bir şey de demediydim. O da bana çiçek göndermiş. <laughs> Ağlattın beni ya. Bir de çok güzel bir not yazdırmış. Hadi bakalım notlasana bak anneciğim.
Sen bu babamın gönderdiği not çiçekle birlikte sen gökyüzünde gönderdiğin duamın yeryüzündeki cevabısın. İyi ki varsın, iyi ki doğdun, nice mutlulara, nice mutlu yıllara, doğum günün kutlu olsun. Seni çok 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 seviyorum aşkım diye yazmış.
Not yazdırmış bir de. Teşekkür ederim canım kocam. Ben de seni çok seviyorum. Yani diyorum ya, bugün ilk defa böyle bir doğum günümde yalnız bir buruk hissetmiştim. Ama sağ ol canım kocam benim. İyi ki benim kocamsın. İyi ki benim oğlumsun. Senin de mi gözlerin doldu?
Hep benim de gözüm doldu ya.
Ay, ya çiçek değil de düşünmesi beni çok mutlu etti. 21 sene sonra bile hala doğum günümü hatırlaması uzakta olsa bile. Ne diyeyim? İyi ki varsın canım kocam benim. İyi ki varsın benim kara gözlü oğlum.
Canım annem.
Sizleri seviyorum.
Annem için doğum günü şiiri. 18 Kasım 1982 yılında benim annem doğdu. İyi ki doğdu. Dünyanın en iyi annesi. 18 Kasım. Ne bir zafer günü ne de bir bayram. 18 Kasım benim canım annemin doğum günü. Dünyanın en iyi annesinin doğum günü. Okulda ne ders olsaydı annem o derste öğretmen olurdu. İyi ki doğdun canım annem.
Evet, teşekkür ederim. Bu yalnız doğum günümde bana çok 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 ilaç oldun, moral oldun. Çok teşekkür ederim canım oğlum benim.
Canım annem benim.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.